E, yoğun programı nedeniyle katılamayan Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Güler Sabancı da e, kongre heyecanını bizlerle paylaşmak için bir e, video mesaj yollamış. İsterseniz hep birlikte bu video mesaja kulak verelim şimdi.
Değerli konuklar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün ne yazık ki siz değerli kongre katılımcılarıyla bir arada olamıyorum. Fakat düşüncelerimi bu video mesajıyla paylaşmak istedim. Türkiye'de özellikle sanayi şirketlerinde kalite kavramının önem kazandığı dönem, rekabetin de yoğunlaştığı seksenli yılların sonuna denk geliyor. E F Q M modeli o yıllarda önümüzde yeni bir vizyon açtı. Bugün yirmi beş yaşında olan Kalder'in temelleri de o yıllarda atıldı. TÜSİAD da ilk günden bu yana Kalder'in çalışmalarının en önemli destekçilerinden oldu. Şirketler sürekli bir mükemmeliyet koşusuna başladılar. Birbirimizden çok şey öğrendik. Toplam kalite yönetimi şirketler için başarıya giden yolda mutlaka kullanılması gereken bir araç oldu. doksanlı yıllarda sanayi yönetim yaklaşımının dönüşümünde öncülük etti bu kavram. Rekabette hız kazanmak ve global hedeflere odaklanmak isteyen Türkiye'nin öncelikle yönetim kalitesini artırmak gerektiğini gördük. E F Q M modeliyle başlayan mükemmellik serüveni bugün yüzünü açık inovasyon ve işbirliklerine çevirdi. Toplam kalite sisteminin doğasında artık çok paydaşlılık yatıyor. Türkiye, yönetimden performansa, sürdürülebilirlikten inovasyona, her alanda mükemmelden daha azını kabul etmemesi gereken bir geleceğe doğru hızla ilerliyor. Bu noktada bizim de Sabancı topluluğunda mükemmellik yolculuğumuz, toplam kalite ve iş mükemmelliği kavramlarıyla başladı ve büyük bir heyecanla devam ediyor. İçselleştirdiğimiz inovasyon anlayışı ve şirketlerimizin yarattığı sinerji, Sabancı'nın mükemmelliyet arayışına ışık tutuyor. Ayrıca bu konudaki başarılarımızın temelinde en değerli kaynağımız olan çalışanlarımızın motivasyonu bulunuyor. Mükemmele erişmek zor ve emek isteyen bir süreç. Aynı zamanda bitmeyen, sonu olmayan bir yolculuk. Bu yolculukta sürekli daha iyiyi aramak, bugün iyi yaptıklarımızı bir gün sonrasında yeniden sorgulamak, değişme ve değiştirmeye açık olmak var.
Bu yolculuklarda duraklar da var elbette. Her ödül bir durak diyebiliriz. bin dokuz yüz doksan altı yılında Brisa'nın ilk Avrupa Kalite Ödülünü alması, ardından da doksan yedi yılında Beksa şirketimizin E F Q M Büyük Ödülünü, doksan altı yılında Kordsa Türkiye Mükemmellik Büyük Ödülünü almamız bizim topluluk olarak doğru yolda olduğumuzu bir kez daha ortaya koydu. Bugün de Kalder bu başarılarımızı bir kez daha takdir etme nezaketini gösterdi. Kendilerine topluluğumuz adına ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. yirmi dört yıldır kesintisiz sürdürülen Kalite Kongresi'nin bu yılda mükemmellik arayışımıza ışık tutacağına inanıyorum. Başta Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Doğan olmak üzere tüm Kalder Yönetim Kurulu'na ve ekibine ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara keyifli ve başarılı bir kongre diliyorum. Bir mükemmellik yolculuğu durağında daha. Sevgilerimle.